Kontaktörün güç kontakları her zaman açık kontak olur. Yani bu T1, T2, T3. Burada da L1, L2, L3 var. Hani burada açık kontak mı, kapalı kontak mı olduğunu belirtmemiş. Bakın kumanda devrelerinde NO yazıyor, NC yazıyor. Ama güç devrelerinde NO, NC yazmıyor. Neden? Çünkü güç devreleri her zaman açık kontak olur. Kontaktörün hani çalışma prensibi budur. Kesinlikle güç devresi kapalı kontak olmaz. <clears throat> Güç devresini öğrendikten sonra A1, A2 zaten biliyorsunuz bobin bacakları. Yardımcı kontaklar, kumanda devresi yani 13 NO, 14 NO, 21 NC, 22 NC. <clears throat> Şimdi bu konuya değineceğim. Kumanda devresinde hani 13, 21, 14, 22 bunların hiçbir önemi yok. Hani 13 değil de bu 17 olabilirdi. Bu da 21 değil de işte 33, 34 olabilirdi. 16, 17 olabilirdi. Burada bilmeniz gereken önemli olan nokta açık kontak mı kapalı kontak mı? Yani başka bir bilmeniz gereken başka bir şey yok. Yani NO normalde açık kontak, NC normalde close kapalı kontak. Önemli olan bunu bilmeniz gerekiyor. Açık kontak mı kapalı kontak mı? Kontaktörümüz bir de alternatif akım. Alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. Yani 220 ile çalışıyor. Girişler yukarıdan ve alttan yapılabilir. Hani 13'ten gireceğiz diye bir kaydı yok. 14'ten gireceğiz diye de bir kaydı yok. Ama hani kural gereği arızayı daha rahat bulmak için, daha güzel bulmak için, daha kolay bulmak için biz yukarıdan giriş yaparız, alttan çıkış yaparız. Güç kontakları da aynı. Güç devresi de L1'den de giriş yapabilirsiniz fazı, T1'den de giriş yapabilirsiniz. Çünkü alternatif akım ile çalışmaktadır. Bizim hani burada bilmemiz gereken dediğim gibi açık kontak ve kapalı kontak. Güç devreleri dedik zaten hep açık kontaktır.